Maviler pek yakışmış benim oğluma. Oy maşallah. Tut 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 tut. Dur bakayım şöyle. Dur dur. Hey Allah. Im. Ah. Sağ ol lan. Ya biz böyle giyindik hazırlandık ama daha vakit var. Baba ne yapıyorsun? Oturma sen. Bütün bozulur. Sen ayakta dur. Hadi bana orta bir kahve çak. Önden de sana idman olur. Ne yapıyorsun Naciye? Ne pişirdin? İsmail Bey türlü istemişti Hanım. onu pişiriyorum. Bir şey mi oldu? Yok, öyle sana bakmaya geldim. Naciye. Efendim Mediye Hanım. Git içeri bir bak bakalım ben orada oturuyor muyum? <laughs> Şaka yaptım Naciye. Ya bir koşu benim odadan şalımı getirir misin? Bir ürperti geldi de. E, merak etme, yemeğe ben bakarım. Peki Mediye Hanım. İşte benim uyku ilaçlarım. Siz beni eve tıkarsanız ben de sizi ayakta uyuturum babacığım. Kimse kusura bakmasın. Yeter ya. Bizim de bir özel hayatımız var herhalde. Koskoca adamsın. Vur kafayı yat uyu. Ben daha gencim. Yaşamak benim de hakkım. Sağ ol. Naciye, bu gece sen de bizimle sofraya otur, beraber yemek yiyelim. Ama Nidya... Aması maması yok. Bak mis gibi türlü yapmışsın. Beraber oturur yeriz. Allah ne verdiyse. Böyle ekmeğimizi suyuna bana bana yeriz. Lütfen, biz bir aileyiz. Peki Nidya Hadi kolay gelsin. Biraz sinirli falan ama iyi kadın şu <laughs> Bak, böyle ne güzel oldu. Aferin ya. Bak kızım, bundan sonra yemeklerde bizim de böyle birlikte sofrada olacaksın. Tamam mı? Sağ ol İsmail Bey. Naciye benim kardeşim ya. Kardeşim. Değil mi Naciye? O yaşadığım bir günlük fakirlik hayatı bende yepyeni ufuklar açtı babacığım. Sınıf bilinci gelişti bende artık. <laughs> Aferin. Hepimiz kardeşiz. Hadi Naciye, şu servisi yap da yemeğimizi yiyelim artık. Ay, senin türlün çok güzel oluyor. Böyle kepçe kepçe koy. Oh, <laughs> oh, oh, oh. Mis gibi de kokuyor vallahi. Ellerine sağlık kızım. Afiyet olsun. Babacığım, böyle kocaman kocaman lokmalarlayın. Kocaman kocaman. <laughs> tabii tabii. Sen kendi işine bak. Hadi başla sen de. E, ben önce salata yiyeceğim babacığım. Hı hı la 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 Bak, Naciye ne güzel yiyor, gürbüz çocuklar gibi, iştahlı iştahlı. Niye canım, yarasın? E sen niye yemiyorsun diye? Babacığım ben önce salata yiyeceğim dedim ya. Ha. <laughs>

Naciye, çok mu yağlı yaptın, nedir? Yok Mediha Hanım. <laughs> Naciye, hayda! Ne oldu Mediha bu kadına? İçi geçti herhalde babacığım, içi geçti. Ay adam Naciye'yi bayılttı, kendi dipçik gibi ayakta maşallah. Ee, ya, gel yardım et de şunu kanepeye yatıralım hadi. E geldim babacığım. Ne umdun ne buldun Mediha. <laughs> gel, gel. Dur dur ben sana geçeyim. Ne? Yavaş. Bu da yormuyor tabii. Artık az değil yaşlandı. Buna bir yardımcı gerek. Oh, bir o eksikti. Ay Naciye'yi ayak altından kaldır. Sonra Naciye'nin yardımcısını ayak altından kaldır. Aha ben yetişemem evin içinde bu kadar adama. Siz de maşallah cin gibisiniz babacığım hala. Bu nasıl iş? Sırrınız nedir? Bana da söyleyin ya. Ay uyudum. Vallahi uyudum. Koş Mediha, koş git bakalım sevdiğini kokarsın.